Herkese merhaba. Ben Karizma Man ve bugün sizlerle Dark çok hızlı bir giriş yaptım. Hiçbir şey hazır değil. Of ya. Çok hızlı girdim. Neyse. Neyse. Yok olmuyor. Evet arkadaşlar, Darkorbit serimize başlıyoruz. Ya bu sarkı da abi ya. Evet, ne diyeceğimi unuttum. Yay. Bundan önce bir bölüm çekmiştim fakat yükleyemedim. Çok uzun sürdü falan filan. 5-10 bölüm böyle gitti. Hiçbirinde hiçbir şey yapmadık. Neyse, görev almıştık en son. 4 tane şeyi imha etme aracı. Arabayı, aracı her neyse. Kırmızı sen, evet bunlar tekrar anlatıyorum. Uzayda bulabileceğiz madenler. Bunları toplarsınız. Sonra satarsınız. Sonra zengin olursunuz. Yey, para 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 para. Bundan daha zevkli bir şey olamaz. Çok sıkıcı bir iş ama. Ama para çıkar yani sonuçta. Para, zenginlik, ün, görkem. Onun gibi saçmalıklar. Ne kadar çok çıkıyor ya. O kadar nadir değilmiş. Ama şeyler nadir diye biliyorum. Ve sanırım 30... Ha, evet. Bu uzay gemilerini mahvetmemiz lazım. Ve biraz uzaklaşıp size bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Roket attım az önce. Tabii siz görmemişsinizdir. Ah, çok mu dalıyorsunuz? Niye çok mu dalıyorsunuz? Niye? Patla patla patla. Tamir botu, tamir botu, tamir botu, tamir botu. Sen niye bana ateş ediyorsun? Sen niye bana ateş ediyorsun? Hareketleri gördünüz mü? Ben gördüm. Tamir botu tamir et. Evet, oyun çok ilginç bir oyun. Strateji tabanlı bir uzay aksiyon oyunu. Strateji tabanlı demeyeyim de. Güzel bir oyun. Süper oyun. Oyun, oyun. Oyuna benzer bir oyun. Oyun gibi oyun. Oyunun dibi ya. Ya niye saldırmıyor? Ha. Harika. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Evet, en son aldığımız görevde sizin almadığınız, benim sadece benim aldığım görevde bu şeyleri patlatıyorduk.
Ha, para. Oo, bayağı bir ham madde çıkıyor ya. Ha, şunu toplayayım. Tabii onu da kaçırmak istemiyorum. Gördünüz mü? Ben gördüm. Hep görürüm. Şimdi bunları böyle mahvetmeye dayalı bir oyun bu. Şaka yaptım. Bunları böyle mahvetmeye dayalı bir oyun değil. Kim bana dalıyor? Ha, bu dalıyor. Bakalım. Kaç hadi kaç. Acıdım. Veya acımıyor, öldüreyim. Hop, şunu da alayım. Tamam, şimdi görev kulesine dönüyoruz. Evet arkadaşlar, görev kulesine dönüyoruz. Bu üçüncü, dördüncü dönüşümüz galiba. Evet. Teknoloji fabrikası falan filan. Bayağı bir zenginiz. Çok zenginiz. Ben droidlere bakıyorum ya. Güzel bir droid alacak paramız var. Ha, hadi Iris'i ararım. Ne? Of. Abi. Oha. O kadar yaratığı ben nasıl keseyim? Daha da önemlisi bu adamlar nasıl o kadar fazla yaratık kesmiş? Gerçekten nasıl kesmişler? Almışlar. Oha. Yani şunlardan toplamamız lazım. Kesti. Bakayım onu 3'ten almanın bir yolu var mı? Evet, oyunda bir de üssünüz var. Şirketiniz yani. O şirket. Şirketim diyor. O şirket. Özür dilerim, teknik aksaklık oldu. Aslında teknik değil. Ben uzandım. <laughs> Neyse. Evet, bir üssünüz oluyor. Skylab. Ve oradan bir iki kaynak yağmalayabiliyorsunuz. Kısaca. Yay. Ama oradan Seprom, Xeno, Lala, Duranium, hiç bilmediğim kaynaklar. Ve çok fazla adam öldürmemiz lazım yanılmıyorsam. Şunları satayım bari. Evet, ben şeyi geliştirdim Skylab'den söz ederken. Söyleyeyim. Terbiyum toplayıcısınız. Artık terbiyum geliyor bize. Biz de terbiye ediyoruz o terbiyumu. <laughs> Şaka yaptım. Terbiyumdan 30 tane aktarırım. Biraz sürecek. 4 dakika sürüyor. Ama 4 dakikada 30. Tanesi yaklaşık şey eder. Bir tane kaç ediyor? Bilmiyorum. Neyse, tanesi yaklaşık Onlar ise yok. Yok. Robot alayım. 250 kredi. Robot. Birazcık daha robot alayım. Etkinliğin artsın. Zaten krediyi de harcayacak daha iyi bir yer bilemiyorum. Ha doğru. Evet arkadaşlar, dükkandan söz edelim biraz. Dükkanda böyle gemi alabiliyorsunuz. Uçan gemiler. Uzay gemisi en güçlüsü bu. Gerçek parayı yormuyor. Bakın bu bir süper hit. Mükemmel kamuflaja sahip. Bu ağır kruvazör Steer. Bu kesif gemisi. Ağır kruvazör çok güçlü. Bu mühendislik gemisi ve bu Sterni hepsine dönüşebilen bir gemi. Bu Goliath savaş kruvazörü. Evet, sanırım çok güçlü şeyleri sanırım sadece iridium alabiliyoruz ve o da çok pahalı bir şey. Neyse. Neyse de diye çok güzel şeyler var da. Neyse biz birazcık bu oyunu oynayalım. O kısım çok şey detaycı. Kötü oldu ya. O kadar iridium'u nereden bulacağız biz? Görevlerden iridium geliyor mu? Acaba? TP geliyor sen. Ha, 10 tane prepiridium bulacağız. Ve 10 taneyi satacağız. Şu ön tarafta bir sürü Prepiridium var diye hatırlıyorum. İsmini de hiç bilmiyorum. Prepiridium, cahillik. Prepiridium, isminiz ne? Prometheum, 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 Prometheum. Pro oyundan çalmışlar ismini. Ha, doğru, tamir edelim kendimizi. Tamam. <coughs> Oha, iki tane. Kredis milyon milyardır. 1 lira ikramiye euro kazanmışız. Yani gerçek para mı kazandık? Bakayım. Euro diyor. Burada yenilediğimizde sayfayı 1.55. Anladım. Hoş. Şimdi gerçek paramız mı orada oyunda? Hı? Anlayamadım ama bu ikramiye ne yapıyor? <clears throat> Bizim paramız mı şimdi o? Ödemeye gidelim bir. Çünkü buradan o ikramiyeyle iridium almak çok iyi bir şey.
Değil mi? Anlayamadım ben hiçbir şey. Neyse, o parayı elbet bir şey için kullanırız. Görev neydi ya? Ha, 10 tane o şeylerden topla göreviymiş. Heh, tamam. Prometheum. Aha, doğru söyledim. Prometheum. Aha, doğru söyledim hakikaten. İyi, iyi söyleyebiliyoruz artık. Ya gitsene kardeşim, seninle uğraşmak için. Ya ne peşimden geliyorsunuz? Bak ben eziyim ya. Evet, hemen şuraya gidelim. Bakayım 10 tane topladım mı? 9 tane olmuş, iyi ki gitmemişim. Osver fazlası önemsiz. Evet, ne diyecektim? Heh, Uridium bölümünden belki satılır. Arkadaşlar şu anda ne yaptığım konusunda hiçbir fikrim yok. Ve videonun süresi de neredeyse dolmuş. Neyse, hemen şu Uridium olayına bakıp çıkalım. Evet ve şunları da satalım. Ne oldu? Uridium'a gel, Uridium. Acaba burası mı Uridium? Biliyorsun onu. Şimdi bunlardan tanesi 10 lira. O sayıdan 30 tane gelse 300 kredi eder her seferinde. Oo, hele ki o şey tamı tamına 25 C veriyormuş her biri. 10 değil bu ezik kaynak gibi. O da iyi. Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasıl gidiyor la hayat? Her neyse, onu demeyecektim. Ne diyecektim? Ha, neyse, kanalımıza abone olun lütfen. Çok istiyoruz. Çok fazla. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin, yorum atın, likelayın, dislike atmayın. Yoksa <laughs> karışma. <laughs> Şaka yaptım. Dislike beğenmediyseniz beğenmeyin kardeşim. Dislike'ın ne gereği var? Her neyse, bay bay.